Ya Sayın Cumhurbaşkanı, bu nasıl oldu? Söyleyeyim. Biz gerek NATO Genel Sekreterine, gerek diğer Cumhurbaşkanı ve Başbakan'a bizim kırmızı çizgimizdir bunlar dedik. Bu kayıtlara Y P G, P Y D ve FETÖ bu kayıtlara girecek. Girmediği takdirde kusura bakmayın biz bu imzayı atmayız dedik. Ve onlar da bunu kabul etmek zorunda kaldılar ve böylece bu artık NATO'nun kayıtlarına girdi. Öyle Türkiye'de ileri geri şöyle böyle konuşmanın hiçbir anlamı yok. Kimseyi aldatamazsınız. Sağ olun. Kimseyi aldatamazsınız. Artık NATO'nun şu anda hemen kayıtlarını açarsınız ve o kayıtlarda bunları çok açık net görürsünüz. Gizli bir şey artık kalmadı. Her şey ortada. Ve üç dakikada NATO zirvesinde ekranda Türkiye'deki teröristlerin İsveç'te nasıl, Finlandiya'da nasıl, Hollanda'da nasıl, Almanya'da nasıl, İtalya'da nasıl, yani dünyanın değişik ülkelerinde bunların nasıl cirit attığını ekranda hepsine gösterdik. Bütün liderler. Artık gizli saklı bir şey yok. Her şey apaçık ortada. Ülkenin yönetimindeki en küçük bir zafiyetin milletimize çok ağır bedelleri olacaktır. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasından taviz vermemek için iki bin yirmi üç seçimlerini mecliste Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığında bizim kazanmamız şarttır. Kendimizle birlikte evlatlarımızın ve onların çocuklarının geleceği için bu imtihanı da başarıyla vermeye mecburuz. Bunların muhasebesini ve murakabesini çeşitli zeminlerde beraberce yaptık ve yapıyoruz. Ama iki bin yirmi üç seçimleri tüm bunların ötesinde bir anlama, öneme, hassasiyete sahiptir. Bu seçim kızgınlıkla, kırgınlıkla, nefsaniyetle hareket edilebilecek bir seçim değildir. Kardeşlerim, şu topluluk birbirini yaradılanı severiz, yaradandan ötürü anlayışıyla sevmesi gerekir.
Birbirimize naz, kibir yapmayacağız. Allah için birbirimizi seveceğiz. Çünkü Türkiye dünün Türkiye'si değildir. Siyasi gücümüzle, diplomatik etkinliğimizle, ekonomik büyüklüğümüzle, eser ve hizmet altyapımızla çok ileri ve farklı bir yerdeyiz. Daha açık bir ifadeyle artık kaybedecek çok şeyimiz var. Eskiden kaybedeceğimiz tek hazinemiz vaktimizdi. Ödediğimiz tek bedel zaten sahip olmadığımız özgürlük ve refah umudumuzu ertelemekti. Şimdi ise iki bin yirmi üçte yanlış bir tercih durumunda küresel yönetim ve ekonomi sisteminin en üst ligindeki yerimiz ile bu ligin lokomotif ülkeleri arasına girme fırsatımızı tehlikeye atmış olacağız. Bu gerçekleri önce kendi arkadaşlarımıza, onlarla birlikte halka halka milletimizin her bir ferdine anlatarak iki bin yirmi üçte herhangi bir kazaya meydan verilmemesini temin edeceğiz. Bizim hakkı, hakikati, muhabbeti dile getirdiğimiz her yerde, muhalefetin yalanlarıyla, iftiralarıyla, çarpıtmalarıyla, hezeyanlarıyla insanları zehirlemeye çalışacağını unutmamalıyız. Sizlerden, hanenizden başlayarak oturduğunuz binada, sokakta, mahallede, iş yerinde, çarşıda, pazarda, otobüste, trende, dost meclislerinde, velhasıl her yerde doğrudan şahsımın temsilcisi olarak davamıza sahip çıkmanızı, kazanmadık gönül bırakmamanızı istiyorum. Bırakınız ülkemizi, dünyada pek az lidere, pek az yöneticiye böylesine köklü, böylesine geniş, böylesine kaliteli, böylesine vefalı bir kadroyla birlikte yol yürümek nasip olmuştur. Şahsıma sizler gibi dava, yol, siyaset, çalışma arkadaşları nasip ettiği için Rabbime hamd ediyorum. Değerli kardeşlerim, AK Parti belediye hizmetleriyle kendini milletimize ispatlamış, inançlı ve azimli bir kadronun Türkiye'nin yönetimine talip olmasıyla ortaya çıkmıştır.
Önce şehirlerimizi değiştirdik, geliştirdik. Ardından da seksen bir vilayeti ve bugün seksen beş milyonu aşan vatandaşıyla tüm ülkede tarihi bir dönüşümü yaşattık. AK Parti'nin demokrasi ve kalkınma devrimi Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımıdır. Geçmişte rahmetli Menderes ve Özal'ın başlattığı reformları çok daha fazlasıyla hayata geçirmek bize nasip oldu. Hep söylediğimiz gibi AK Parti'yi kuran da, onu on beş ay içinde iktidara getiren de, ona istikamet gösteren de, girdiği her mücadelede dimdik yanında duran da milletimizin bizatihi ta kendisidir. Türkiye iki bin iki Kasım seçimleriyle başlattığı büyük demokrasi ve kalkınma atılımını iki bin dört seçimleriyle birlikte belediyelerin dahil olmasıyla yeni bir safhaya geçirmiştir. Yerel kalkınma başlıyor sloganıyla girdiğimiz iki bin dört seçimlerinde on altı büyük şehirden on ikisinin de aralarında olduğu toplam bin yedi yüz elli belediye başkanlığını kazanmıştır. Daha sonraki yıllarda da bu başarılarımızı önemli ölçüde sürdürmüştük. En son iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerinde de büyük şehirlerin yüzde elli ikisini, diğer illerin yüzde elli beşini kazanarak mahalli idarelerdeki gücümüzü bir kez daha gösterdik.